Değerli arkadaşlarım merhaba. Aile diziminde birçok kişinin aklına takılan bir sorudan yola çıkıp bu videoyu çekmeye karar verdim. Çoğu insanda neden atalarımızın yaşadıkları bizim şu anki yaşamımızda görünür olsun ki? Onlar yaşadıklarını yaşadılar, kimisi göçüp gitti, kimisi de bu acılarıyla yaşamaya devam ediyor belki de. Bizimle ne ilgisi var diye düşünüyorlar. Bu durum benim yeni yaşamımda, işimde, evliliğimde, ilişkilerimde, kazancımda neden zorluklar yaşamama sebep olsun ki? Bu tip sorulara açıklık getirmek için öncelikle kadın atalarımızın yaşadığı zorluklardan yola çıkarak bir sonraki videoda da erkek atalarımızın yaşadığı zorluklardan kaynaklanan bizim yaşamımıza bunların nasıl etkili olduğunu anlatmaya çalışacağım. Birçoğunuzun dizimlere katıldığınızda duyduğunuz ya da videolarda belki de duyduğunuz atalarımızın zor kaderleri neler olabilir bunları açıklamıştık. Kadın atalarımız için bu zor kaderler neler olabilir bir düşünelim. Genellikle özellikle bizim toplumumuzda ağırlıklı olarak doğan kız çocuklarının bir şekilde erkek çocuklarından daha az değer gördüğü bir gerçektir. Bir kız çocuk dünyaya geldiğinde zaten yalnızca kız olduğu için ailesi tarafından kabul görmekle zor kaderi başlar. Daha sonra okumak isteyenler okutulmaz. Genellikle kendi aileleri tarafından öncelikle evde annesine yardım etmek üzere yetiştirilir ve çok geçmeden hala çocuk yaşlardayken ne çocukluğunu, ne gençliğini, ne kadınlığını anlamadan bir sebeple hiçbir şekilde fikri sorulmadan tıpkı kendi annesinde olduğu gibi evlendirilir. Bazen bu evlilik büyük yaşlardaki erkeklerle de olabilir. Hatta evlenmiş, eşi vefat etmiş, belki de çocukları olan erkeklerle de. Tüm videolarımda anlatmaya çalıştığım var olabilmek, kişinin kendini yaşamda konumlandırabilmesini sağlayan bilinç henüz oluşmamışken bu kız çocukları hem yeni bir hayatın sorumluluğunu almaya hem de bir erkeğin her türlü ihtiyacını gidermeye zorlanır. Ve çok geçmeden kendisi de henüz çocuk yaştayken bir de anne olur ve bir bebeğin sorumluluğu ona yüklenir. Değerli arkadaşlarım, hangimizin ailesinde bu tip ataları yoktur ki? Kiminin anneannesi, babaannesi, halası, teyzesi, annesi, hatta belki kendisi bile. Şimdi bu şekilde yaşama atılmış kadınların mutlu olabilmesi, yaşamdan tat alabilmesi ve kendinden sonrakilere hem sevgisini, hem ilgisini, hem de şefkatini verebilmesi mümkün olabilir mi? Kendi haklarını savunamazken çocukların haklarının savunması nasıl beklenir? Bundan daha ilerisi taciz ve tecavüze uğramış kadınlardır. Hele onların yaşadıklarını ve içlerindeki acıları sanırım burada anlatmak mümkün değildir.
Hatta bu tarzda zorluklar çeken kadınların bazıları ya evlenmeden önce yaşadıkları evdeki zorluklardan ya da evlendikten sonraki yaşadıklarından kurtulmak için bazen intiharı, bazen de bulunduğu ortamdan kaçmayı seçmiş olabilir. Bunların ağırlık derecesine göre sistemlerimizde düğümler, hatta kör düğümler oluşmasına yol açmış olabilir. Sistemlerimizde yaşamın bize ne şekilde aktığını hem videolarda hem gönderilerimdeki yazılarda sizlere açıklamaya çalışıyorum. Onlardan gelen yaşamı kabul ederiz de bir şekilde onlardan gelen düğümlerin bizimle ne ilgisi var diye düşünebiliyoruz maalesef. Bu tarzda zorluklar yaşamış atalarımızın bu yaşamları neticesinde bizlere kadar gelen bir takım travmaları nesiller boyu aktarılır. Ne zamana kadar? Ta ki bizim kendimizi bu yaşamda zorlayan durumların bunlardan kaynaklanabileceği düşüncesi içimizde belirene kadar ve çözümlere ulaşacak yöntemlere gidene kadar. Düşünün ki böyle bir kadın atası olan bir kişiyseniz, kadın olanlar için bu kod sizinleyken nasıl kadınlığınızı onurlandırıp erkeklerle ilişkilerinizin normal olmasını bekleyebilirsiniz ki? Bu sebeple kimi kadınlar evlenmeyi bile düşünmezler. Kimileri ise bir şekilde erkeklerle olan ilişkilerinde sorunlar yaşarlar. Bunlar illa eşleri ya da partnerleri olmak zorunda da değildir. Yaşamındaki tüm erkekler. Ya da bu zorlukları yaşamış kadın atalarımızın anne olarak çocuklarına yeteri kadar verememelerinden kaynaklı hem erkek çocuklarda hem kız çocuklarda belki maddi ve manevi yaşamdan alamadığımız durumlarla karşılaşırız. Bunlar gibi birçok problem olabilir yaşamımızda. Bereket anneden akar bizlere sevgili arkadaşlarım. Aile dizimi bu yüzden var, iyi ki de var. Bu yöntemle bu tip sorunları halledebilmemiz mümkün. Aile dizimi yöntemini araştırın. Bizi seçseniz veya seçmeseniz fark etmez. Ancak bunun bir gerçek olduğunu lütfen farkına varın. Sevgiyle ve farkındalıkla kalın.